Arkadaşlar herkese merhabalar. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi dersinin birinci dönem birinci yazılı sınavını olduk. Şimdi cevaplarını beraber kontrol edelim. A bölümünde boşluk doldurma soruları var. Boşluk doldurma bölümünü aşağıdaki kelimelere göre doldurunuz. Her boşluk dört puandır. Mustafa Kemal nokta noktadan kurmay yüzbaşı olarak mezun olmuştur. Evet, Mustafa Kemal'in kurmay yüzbaşı olarak mezun olduğu okul İstanbul Harp Akademisi'dir. Nokta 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 Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan herkesi denk kabul eden fikir akımıdır. Evet, Osmanlı ülkesinde kimseye ayrım yapmadan herkesi Osmanlı vatandaşı sayan fikir akımı Osmanlıcılıktır. Nokta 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 sonrası Osmanlı Devleti Avrupalılar tarafından pazar ülkesine dönüştürülmüştür. Osmanlı'nın Avrupa'nın pazarı olmasına neden olan olay sanayi inkılabıdır. Nokta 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 tüm Müslümanları halife etrafında toplamayı amaçlayan düşünce akımıdır. Bu da diğer adı ümmetçilik olan İslamcılıktır. Nokta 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 Turancılığı gerçekleştirerek ülkenin dağılmamasını amaçlayan düşünce akımıdır. Evet, aslında Anadolu'daki tüm Türkleri milli bir duygu ile bilinçlendirmeyi amaçlayan Türkçülük düşünce akımıdır. Evet, B bölümü. Tabloda verilen ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y olarak değerlendiririz. Her satır iki puandır. Mustafa Kemal'in Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması onun teşkilatçılık özelliğinin kanıtıdır. Evet, bu doğru. Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımı Osmanlı'nın parçalanmasına neden olmuştur. Evet, bu da yine doğru. Osmanlı Devleti'nde tüm okullar arasında eğitim ve kültürde birlik bulunmaktaydı. Hayır, Osmanlı'da eğitimde ve kültürde birlik yoktu. Bu yanlış. Sanayi İnkılabı sonrasında başlayan sömürgecilik rekabeti Birinci Dünya Savaşı'na neden olmuştur. Doğru. Ziya Gökalp, Mustafa Kemal'in milliyetçilik düşünceleri üzerinde etkili olan yazarlardandır. Evet, bu da yine doğru. Ziya Gökalp, Mustafa Kemal'i özellikle Türk milliyetçiliği anlamında etkilemiştir. Evet, C bölümündeyiz. Aşağıdaki açıklamalar hangi kavram ile ilgili ise numarasını ilgili kavramın başına yazınız. Her boşluk dört puandır. Topraklarımız dışında müttefiklerimize yardım etmek amacıyla asker gönderdiğimiz cephedir. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda müttefiklerine yardım için açtığı cephelerden bir tanesi Makedonya cephesidir. Orta Asya'daki Türklerle birleşerek Turancılığı gerçekleştirmek amacıyla açılan cephe, evet bu da Kafkas cephesidir. Mustafa Kemal'in tüm yurtta ve dünyada tanınmasını sağlayan ve Birinci Dünya Savaşı'nı uzatan cephe Çanakkale cephesi. İngiltere'nin sömürgelerinden gelen yardımları kesmek amacıyla açılan cephe Kanal cephesidir.
Halil Paşa komutasındaki Osmanlı birliklerinin Kutül Amare'de İngilizleri yendiği cephede, evet, Irak cephesidir. Evet, şimdi geldik D bölümüne. Verilen çoktan seçmeli test sorularının doğru cevaplarını işaretleyiniz. Her soru beş puandır. Sanayi İnkılabı ile sanayileşen Avrupalılar ürettikleri ürünleri daha önce elde ettikleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen düşük maliyetli sanayi ürünleriyle doldu. İnsanlar ithal edilen bu ürünleri satın almaya yöneldiler. Buna göre sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'nde hangisine neden olduğu söylenemez. Evet, sanayi inkılabı ile beraber Avrupalıların ürünleri Osmanlı ülkesine gelince Osmanlı halkı kendi esnafının ürettiği ürünleri kullanmadı. Avrupa'dan gelen fabrikalarda yapılmış ve ucuz olan ürünlere yöneldiler. Yani yerli esnaf zarar gördüğü ulaşılabilir. Ekonomide dışa bağımlılık azalmasına hayır, tam tersi ekonomide dışa bağımlılık azalmadı, tam tersi arttı. Şu an cevap B olarak gözüküyor. Diğerlerine bakalım. Egemen devlet anlayışının zayıflamasına, evet, Avrupalılara kapitülasyon verdiğimiz zaman artık bu alanlara hakim olamıyoruz. Egemen devlet anlayışı da zayıflamıştır. Osmanlı'nın bir pazar ülkesine dönüşmesine, evet, Avrupa'nın fabrikalarda üretilen ürünleri Osmanlı ülkesine gelebiliyorsa, Osmanlı ülkesi Avrupalı ürünlerle doluyorsa demek ki artık Osmanlı Avrupalıların bir pazarı, pazar yeri haline gelmiş. Evet, soru iki. Selanik ve Balkanlarda Türk, Rum, Ermeni, Bulgar, Sırp ve Yahudi gibi farklı milletlerden insanlar yaşıyordu. on dokuzuncu yüzyıla kadar huzur ve güven içinde yaşayan bu milletler Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı düşüncelerden etkilenmişler ve isyan edip bağımsızlık çabası içine girmişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi Selanik ve Balkanlarda yaşanan bu durumun nedenlerindendir? Yani on dokuzuncu yüzyıla kadar huzur ve güven içinde yaşayan bu farklı milletler acaba ne oldu da isyan edip bağımsızlık çabası içerisine girdiler? Evet, bu milletlerin isyan etmelerine neden olan A seçeneğindeki milliyetçilik akımının etkisidir. Soru üç. Metinde sanayi inkılabının Osmanlı'ya daha çok hangi alanlarda etkilerinden söz edilmiştir? Ve sanayi inkılabıyla beraber Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri Osmanlı'ya kolaylıkla ihraç etmişler, yani satmışlar. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen ucuz ürünlerle dolmuş. İnsanlar ucuz ithal mallara yönelince malını satamayan esnaf da üretimi durdurmuş. Yani sanayi inkılabının Osmanlı'ya ekonomik alandaki etkisinden bahsedilmiş. Şu an cevap C veya D olabilir. Devam edelim.
Halktan toplanan vergilerin miktarları artırılmış, yeni vergiler konmuş. Bu durumda halkın tepkisine neden olmuş. Halkın bu anlamda tepki vermesi de sosyal bir durumdur. Yani bunun cevabı C seçeneği olmalıydı. Soru dört. Selanik'in aşağıdaki özelliklerden hangisinin şehre batıdan gelen fikir akımlarının yerleşmesinde daha az etkisi olduğu söylenebilir? Zengin bir basın yayın hayatının bulunması. Evet, basın yayın araçları fikir akımlarının yerleşmesine etki eder. Bu doğru. İşlek bir limana sahip olması. Yine liman sayesinde, gemiler sayesinde farklı fikir akımları Selanik'e gelebilmişti. Bu da doğru. Askeri okulların bulunması. Hayır, askeri okulların bulunması batıdan gelen fikir akımlarının yerleşmesine bir etki etmeyecektir. Ama yine demir yolu bağlantısının olması yine farklı fikir akımlarının Selanik'e gelmesinde etkisi olduğu söylenebilir. Cevabımız C olmalıydı. Mustafa Kemal'in Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması öncelikle hangi özelliğini ön plana çıkarmaktadır? Evet, Mustafa Kemal Şam'da arkadaşlarıyla beraber ülke sorunlarıyla ilgilenmek ve çözüm bulmak için Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin kurulmasına öncülük etmişti. Yani bu Mustafa Kemal'in liderlik özelliğinin göstergesidir. Soru altı. Mustafa Kemal'in askerlik hayatı ile ilgili olay ve olgulara göre aşağıdaki maddelerden hangisinin karşısındaki açıklama yanlıştır? Evet, birinci madde için birleştirici bir liderdir demiş. O zaman birinci maddeye bakalım. Trablusgarp'ta bölge halkını İtalyanlara karşı örgütleyerek direnişe geçirmiştir. Evet, Mustafa Kemal'in yöre halkını örgütlemesi birleştirici bir lider olduğunu gösterir. Madde iki. Dış güçlerce çıkarılan isyanda rejimi korumuştur. Bakalım öyle mi? Meşrutiyet yönetimini korumak için otuz bir Mart isyanının bastırılmasında görev almıştır. Evet, burada Mustafa Kemal'in rejimi koruduğu doğrudur. Fakat otuz bir Mart isyanı, meşrutiyete karşı yapılan bu isyan dış güçler tarafından çıkarılmamıştır. Ülke içerisinde rejimi istemeyenler tarafından çıkarılmıştır. Yani bunun cevabı B seçeneği. Yine C'ye bakalım. Madde üç için demiş ki diplomatik deneyim elde etmiştir. Bakalım. Sofya askeri ateşeliği görevindeyken Avrupalı devletlerin temsilcileriyle görüşme fırsatı bulmuştur. Evet, yine burada Mustafa Kemal'in diplomatik deneyim elde ettiğini görebiliyoruz. Farklı ülkelerin temsilcileriyle görüşmesi diplomatik tecrübe kazandığının göstergesidir. Madde dört için ileri görüşlüdür demiş. Ordunun siyasetle iç içe olmasının tehlikeli olacağını düşüncesi Birinci Balkan Savaşı'nda gerçekleşmiş. Evet, bakın Mustafa Kemal'in düşüncesi ileriki bir zamanda gerçekleştiğine göre demek ki Mustafa Kemal ileri görüşlü bir liderdir, ulaşılabilir. Evet, soru yedi.
Mustafa Kemal Çanakkale cephesinde askerlerine ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum emrini vermiştir. Çanakkale Savaşı'nda verdiği bu emir Mustafa Kemal'in hangi yönünü yansıtmamaktadır? İnkılapçı düşünceye sahip olduğunu, evet bunu yansıtmaz. Çünkü inkılapçılık demek eskimiş, işe yaramayan kurumların ya da uygulamaların kaldırılıp onun yerine çağa uygun kurum veya uygulamaların getirilmesi demektir. Fakat bu verilen cümlede böyle bir durum yok. Soru sekiz. Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın boğazlardan ve geçitlerinden yararlanıp İtilaf devletlerinin sömürgelerini ele geçirmeyi amaçladı. Verilen bilgide Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi yanına çekmek istemesinde hangisinin etkili olduğu vurgulanmıştır. Evet, Osmanlı'nın boğazlarından ve geçitlerinden yararlanması Osmanlı'nın jeopolitik konumuyla alakalıdır. Almanya da bundan dolayı Osmanlı'yı kendi yanına çekmek istemiş. Soru dokuz. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girerken bunları amaçlamıştır, bunları yapmıştır. Yukarıda verilen nedenlerden hangileri doğrudan ekonomik amaçlıdır diyor. Evet, siyasi yalnızlıktan kurtulmak bu siyasi alanla alakalı. Kaybettiği toprakları geri almak, hakimiyet alanını genişletmek olduğundan yine siyasi alanla alakalı. Kapitülasyonların kaldırılması, evet ekonomiktir, doğrudan ekonomiktir. Dış borçlardan kurtulmak, bu da yine ekonomiktir. Yani cevabımızın üç ve dört D seçeneği olması gerekiyordu. Son sorumuz. Mondros Ateşkesi'nin bazı maddeleri verilmiş. İtilaf devletleri ateşkesin bu maddeleri ile Osmanlı'yı sınırlandırmak istedikleri alan eşleştirmelerinden hangisinde hata yapılmıştır demiş. Birinci madde için ulaşım demiş, bakalım. Toros tünelleri itilaf devletlerinin kontrolüne bırakılacak. Evet, tünellerin itilaflara bırakılmasının alanı ulaşımdır. Doğru. İkinci madde için kültürel demiş. Telsiz, telgraf ve kabloların denetimi itilaf devletlerine geçecektir. Evet, telsiz, telgraf ve kablolar bunlar iletişimle alakalı olduğu için kültürel değildir. Cevabı Bursa ama diğerlerine bakalım. Üçüncü madde için ekonomik demiş. Osmanlı ticaret gemileri itilaf devletlerine hizmet edecek. Evet, ticaret gemileri dediğinden dolayı ekonomiktir. Doğru. Dördüncü madde askeri demiş. Osmanlı ordusu derhal terhis edilecek. Yani ordu dağıtılacak. Evet, bu maddede askeri alanla ilgilidir. Yani cevabımız B seçeneği olmalıydı. Evet sevgili arkadaşlar, böylece sekizinci sınıf İnkılap Tarihi dersinin birinci dönem birinci sınav sorularını cevapladık. Umarım hepinizin sınavı güzel geçmiştir. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.